Bugün Car Parking'e yeni gelmiş olan Fiat Doblo'yu MİGROS sanal markete çevireceğiz. O zaman hemen videoya geçelim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Doblo'm ilk halindeki gibi duruyor yani. Dümdüz bir Doblo. Biliyorsunuz Fiat Doblo'ları en çok MİGROS sanal market gibi taşımacılık şirketlerinde kullanıyorlar. Genel olarak böyle şirketlerde kullanıyorlar ya da devlet araçları, kurum araçları olarak kullanılıyorlar. İlk önce arabanın rengini ayarlayalım. Biliyorsunuz MİGROS sanal marketin arabası turuncu oluyor arkadaşlar. Şöyle güzelinden bir turuncu renk ayarlayacağım bu arabaya. Abi bu renk çok güzel. Evet, bu renk güzel. Şimdi cam vinillerine geldim ve bu vinili alıp turuncu yapacağım. Bu arabayı panel vana çevireceğim arkadaşlar. Bu şekil olacak yani. Bunu da turuncu yaptığım zaman hiç sırıtmayacak. Tabi plastikler var. Plastiklerden dolayı sırıtabilir ama onda yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Oyundaki araba panel van değil. Burayı yaptık. Bir de diğer tarafı yapıyorum. Çok güzel oldu. Arkayı da yapacağız tabii ki de. Arka kapısı da çünkü panel vanlara uyumlu değil. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi jantlarımız var. Biliyorsunuz MİGROS sanal market gibi yerlerde arabalarda direkt teneke jant kullanıyorlar arkadaşlar. Ben de o yüzden teneke jant kullanacağım arabayı. Şöyle şuradaki teneke jantımı alıyorum. Teneke jantı görüyorsunuz. Bunu alıyoruz. Lastiğini büyütüp jant kalınlığını küçültüyorum arkadaşlar. Jantımızın rengini beyaz yapıyoruz. Oğlum bu krom mu lan yoksa? Yok, krom değilmiş. Jant rengimizi de şöyle yapıyorum. Aynen bak, böyle çok güzel oldu arkadaşlar. Bir de buna bir tane şey yapacağım şöyle. Lastik çizgisi yapacağım beyaz. Çünkü çok güzel oluyor öyle yapınca. Aynen bak, bu çok iyi oldu şu an. Mükemmel. Bakın böyle tam bir MİGROS paket oldu arkadaşlar. Benim en çok sevdiğim Doblo türü MİGROS sanal market bu arada. Biliyorsanız bilmiyorsanız söylemiş olayım. Arkadaşlar ben çok büyük bir alfalık yaptım. Yapmak istediğim arabanın fotoğrafını çektim. Buradan telefonumdan bakarak yapacağım. Abi birazcık kafayı kullanmak gerekiyor. Öncelikle arabanın arka camının olduğu yerde MİGROS yazısı var arkadaşlar. Bunu hemen yazalım şöyle. MİGROS diye yazalım bunu, tamam mı? Buraya bunu büyük bir şekilde şöyle kalın bir fontta yapıyoruz. Bak bu olabilir mi? Normal bizim kullandığımız font da olabilir. Evet, normal bizim kullandığımız fontu iki kere büyütsek de oluyor aslında. Migros'u büyük yazmamız gerekiyor. MİGROS çünkü biliyorsunuz MİGROS olduğu için adı üstünde. Bunu bir tane daha alıyorum ve bunu böyle kalınlaştırıyorum arkadaşlar. Bir de sanal yazacağız buraya. Sanalı küçük harflerle oluyor ama bunu sakın unutmayın. Sanalı yazdık. Sanal da böyle oluyor gördüğünüz gibi. Ama sanal şöyle bir tık, hatta bayağı büyük oluyor ve şöyle oluyor. Yani şu L kısmı bu S'nin üzerine doğru çıkıyor arkadaşlar. Bir de bunun yanında market yazacağız ama maalesef ki burada marketin yazdığı yerde arkadaşlar plastik var. Doblo'nun kendi plastikleri var. O yüzden onu da diğer tarafa yazacağım. Şöyle bunu iyice büyütüyorum, tamam mı? Şöyle yapıyorum bak, direkt şöyle bu cama doğru bunu yakınlaştırıyorum. Buraya da market yazıyorum arkadaşlar. Şöyle market. Şöyle bunu tamı tamına sanal marketin boyutuna doğru büyütüyorum ve bu şekilde oluyor gördüğünüz gibi. Bunun altında da MİGROS sana geliyor yazıyor arkadaşlar. Onu da hemen yazalım. MİGROS sana geliyor yazıyor arkadaşlar. Bunu da böyle tam görünebilecek şekilde ayarlıyorum ve bu şekilde oldu gördüğünüz gibi. Çok istediğim gibi MİGROS arabası olmadı ama arkadaşlar Car Parking'de yapabileceğimizin en iyisi bu. Bunu diğer cama da kopyalıyorum arkadaşlar. Bu video birazcık modifiye videosu oldu, kusura bakmayın. Evet, şu anda arabamızın hem sol hem sağ kısmını yaptık arkadaşlar. Şimdi bize en zorlayacak kısma geliyoruz arkadaşlar.
Arabamızın ön, sol ve sağ kapısı. Bu sol ve sağ kapıda arkadaşlar Migros'un reklamı, QR kod ve telefon uygulama fotoğrafları var. İlk öncelikle arkadaşlar en başta kapımızda migros.com.tr yazıyor. Bunu hemen yazıyorum çok hızlı bir şekilde. Şöyle yazdım buraya bunu. Ondan sonra bir tane telefon var arkadaşlar. Bu telefonu da hızlıca yapayım. Evet, telefonu çok hızlı bir şekilde yaptım arkadaşlar ve bunun yanında Apple'ın logosu, Google Play ve Google Play'in logosu var arkadaşlar. Yanında da direkt QR kod var. Onları da hızlıca yapalım. Google Play logosu biliyorsunuz zaten çok basit yapılıyor. Direkt şöyle üçgen yapıp geçeceğim. Çünkü zaten beyaz olduğu için detay gerekmiyor arkadaşlar. Google Play şöyle. Bir tane şöyle kutucuk yapmışlar Google Play şeklinde. Onu da yaparım birazdan. Buraya da Google Play yazıyorum hemen. Altına da Store yazacağız arkadaşlar. Evet, şu anda Google Play kısmını bitirdik. Bir de üzerine Apple'ı yapacağım arkadaşlar. Evet, güzelinden bir Apple logosu yapmaya çalıştım ama yapabildiğim kadar yaptım arkadaşlar. Yani abartılacak kadar güzel bir logo da yapmadım ama çok kötü de olmadı. Yani en azından Apple olduğu anlaşılabiliyor. Şimdi bunun çerçevesini zaten hazır olan çerçeveden alıyorum ve arabayı bitiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde görünüyor arkadaşlar şu anda arabamız gördüğünüz gibi. Ama bunun yanında bir tane de QR kod olması gerekiyor. Ondan dolayı bir tık bu Apple Store'la Play Store'u küçülteceğim. Onun yanında da bir tane QR kod yapıp bitireceğim arabayı. Onun için de şimdi buradan bütün hepsini seçeceğim tek tek ve hepsini küçülteceğim. Evet, küçülttüm ve gerçekten çok güzel oldu bu arada arkadaşlar. Yani başta bir kötü duruyordu araba. Şu an gerçekten gözüme güzel geldi. Şöyle göstereyim size de. Gerçekten şöyle bir küçültünce güzel oldu. Şimdi çok kolay bir şekilde şuraya hemen basit bir QR kod yapıyorum arkadaşlar. Tabii bu geçerli olmayacak. Şimdi buraya bir tane kare yapıyorum. Bu kareyi şöyle yapıyorum. Bunun yanında da şu asker kaplaması var bak. Şu asker kaplamayı alıyorum. Bunu da buraya böyle yapıyorum. Bakın şöyle getiriyorum. Ve sonuç olarak ta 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 böyle bir tane QR kod olmuş oluyor arkadaşlar. Bunu şimdi kopyalayıp diğer tarafa da yapıyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Doblo'muzun logosuyla yazılarını yapalım ki arabamız daha çok detaylı olsun. Onları da hızlı bir şekilde yapıyorum hemen. Evet arkadaşlar, Doblo'muzun logosunu yaptık. Gördüğünüz gibi normalde çok fazla uğraşmadım. Yani uğraşsam daha güzelini yapardım ama en yapabileceğim basitini yaptım şu anda gördüğünüz gibi. Gayet güzel oldu bu arada yazımız. Yani ben şahsen beğendim. Bir de bunu tam olarak yerine böyle oturtalım ve arabamızı bitirelim. Birazcık küçültünce oyun da bozdu ama gerçekten güzel durdu arkadaşlar. Şimdi de fiyat logosu olarak çok fazla uğraşmamak için arkadaşlar çok basit bir çözüm oluşturacağım. Biliyorsunuz modifiyeli araçlarda, yani modifiyeli Doblo'larda direkt şöyle siyah yapılır bu. Buraya beyaz konur şöyle. Bakın hemen şöyle koyayım. Bir tane buton logo yapılır, bilir misiniz? Buton logoları. Ondan yapacağım. Buton logodan yapacağım kendime. Evet, butonumuz çok güzel oldu. Hazır butondan da bahsetmişken arkadaşlar, eğer videomu buraya kadar severek ve beğenerek izlediysen kanalımdaki diğer videolara bakmak için kanalıma göz atabilir, kanalıma abone olabilir, videoyu beğendiysen de like atabilirsin dostum. Arabamızın son hali bu şekilde arkadaşlar. Ya ben şahsen çok beğendim ama şu plastiklerden dolayı birazcık boş kaldığını düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada sizler de yapmamı istediğiniz firmalar varsa onları da yorumlarda yazabilirsiniz bu arada. Evet arkadaşlar, başta arabayı satmaya çalıştım. Ondan sonra <laughs> bana fiyat sordular. Ben de istediğim fiyat olsun dedim. Hediye olsun dedi. Ben dedim al gel senin olsun dedim. Şimdi Discord üzerinden kendisine yazıyorum. PR 388 782 kurdum odayı, gel al. Evet, şimdi hemen hızlı bir şekilde odamı kuruyorum ve bu kardeşimize arabayı hediye ediyorum. Zaten paraya ihtiyacımız yok arkadaşlar. Ben şu an yani bir paraya ihtiyacı bırak. Yayında mesela bir jantı istiyorum. Sizler sağ olsun bana direkt o jantı veriyorsunuz. Yani o jantı olan bir arabayı veriyorsunuz. Ben onu alıyorum, istediğim arabama takıyorum. Yani paraya ihtiyacım olsa emin olun 50 milyon değil 100 milyon verecek insanlar olur yani. Gelsin arkadaşımız, direkt arabayı hediye edeceğim kendisine. Evet, geldi kendisi de. DC'deki kişisin değil mi? Evet diyor. Ben direkt sana arabayı 0 TL'ye bırakıyorum. 0 TL'ye bıraktım arabayı. Bu arada şu anda YouTube'da videodayım. Kanalıma abone olmayı unutma. Şöyle bir reklamımızı da yapalım yani. O kadar yaptık arabayı, bir hediyemizi de edelim. Bir reklamımızı da yapalım. Kanalın ismi Utku Çiftçi yazdım. Kendine iyi bak. Umarım arabayı beğenmişsindir yazdım ve odadan çıkıyorum arkadaşlar. Evet, gerçekten çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Bugün oyuna yeni gelen Doblo'yu Migros sanal markete çevirip bir tane oyuncuya hediye ettik. Gayet güzel ve pozitif bir video oldu. Sizlerin de istediği Doblo stilleri varsa onları da yorumlarda yazabilir. En çok beğenileni de yapabilirim arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.